Hakkında internette okuduğun en saçma şey nedir? Seni en etkileyen film nedir? yirmi yıl sonraki Mina'ya bir mesaj gönder.
Minacığım, evet. Umarım.
Selam Mina, bugün hem seni tanımak hem de yüzleşmek istiyoruz. Hazır mısın?
Çok hazırım.
Aldığın en garip hayran mesajı nedir?
Hmm. Ha, e, sanırım aldığım en garip mesajlar hep e, şöyle oluyor. Kurguyla gerçeği ayıramayan bazı izleyicilerimiz oluyor kendilerini çok kaptırdıkları dönemlerde. O zaman e, oynadığım karakter zannedip gerçekten beni mesaj atan insanlar oluyor. Mesela ben iki sezon boyunca şöyle mesajlar aldım. E, işte babana selam söyle, baban da bizim mağazaya gelsin, işte babanı da bekleriz. Baban dedikleri de Oktay Kaynarca. <laughs> Yani ve gerçekten uzun bir süre böyle hani Türkiye'nin bir kısmı Oktay Kaynarca'nın gerçekten kızı zannetti. Oydu benim en değişik dönemim galiba.
Süper. Hayranların seni en çok hangi konuda yanlış anlıyor?
Vallahi bugüne kadar hiç yanlış anlaşılmadım. Hiç öyle <laughs> sansasyonel bir durum yaşamadık. Umarım bugünden sonra hiç yaşamayız.
Tamam. Bir film karakteriyle yirmi dört saat yer değiştirsen kim olursun?
Harley Quinn olurdum. Hem de o kadar isterdim ki yani e, bayılıyorum kendisine.
Neden?
E, Suicide Squad'da gerçekten hani böyle binlerce defa sadece Harley'nin yerinde kendimi hayal etmek için izlemiş olabilirim. Bayılıyorum.
Bunu bir manifestleyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Diyelim. <laughs>
Harika. Hayatında dondurup hep yaşamak istediğin bir an var mı?
Bu çok zor bir soru. Hmm. Bir an diyemem, bir duygu diyeyim. Ee, sevmek ve sevilmek aynı anda bence. Ee, hem sevmek hem de sevilmek çok kıymetli bir şey ve ikisi aynı anda olduğunda da çok büyülü bir şey bence. Hiç sıkılmadan hayatım boyunca hep sevip sevilmek isterdim. Yani o anda böyle kalabilir sonsuza kadar.
Süper. Şimdi hazırsan yüzleşiyoruz. Hakkında internette okuduğun en saçma şey nedir?
Yok. Henüz kimse öyle saçma bir şey yazmadı benim hakkımda.
Peki, çocukluk hayaline ne kadar yakınsın?
Benim öyle dönemsel hayallerim yok. Yani e, çocukluk hayalim bu, en büyük hayalim şu falan gibi. Benim daha dünle bugün bile hayallerim değişiyor. Bir gün arasında bile değişiklik gösteriyor. Çünkü hayat akışkan bir şey ve hedeflerim değişiyor, hayallerim değişiyor, isteklerim, istemediğim şeyler de çok değişiyor. Ee, benim ama genel olarak hayatımda Ki hedefim, hayatımdaki hedefim diyeyim, evet. Hayatımdaki hedefim benim keyif almak yaptığım şeyden, yaşadığım hayattan mutlu olmak ve kendim nasıl istiyorsam, kendim, kendim için yazdığım kurallarla, e, sevdiğim insanlarla, sevdiğim yerlerde, sevdiğim şeyleri yaparak mutlu olmak aslında. Yani, e, hayatın çok kısa olduğunu biliyorum ve hayatı değerlendirmek istiyorum güzel bir şekilde. Ve, e, kendimi mutlu edecek şeyler yapıyorum. O yüzden, e, ne çok uzağım ne çok yakınım diyebilirim. Aslında her gün yine değişim gösteren bir şey bu da.
Hayatın tam ortasındayım diyorsun yani.
Öyle, aynen.
Seni en etkileyen film nedir?
Aa, Babam ve Oğlum.
Peki hangi sahne?
Şimdi film, e, bütün olarak bence çok güzel ve, e, hepsi birbirinden ince düşünülmüş sahnelerden oluşuyor. Bir tane seçmek çok zor. E,
İpucu vereyim mi?
sanırım Çetin Tekindor'un, e, kollarımı açsaydım gitme deseydim dediği o sarılma sahnesi.
Hepimizin sızlandıran <laughs> o sahne.
Evet. Evet.
Peki son soru. yirmi yıl sonraki Mina'ya bir mesaj gönder.
Minacığım, evet. Umarım, e, kendi ayaklarının üzerinde durabilen çok güçlü bir kadın olmuşsundur. E, umarım çok mutlusundur. Ve ben bunu yirmi yıl sonra izlediğimde inşallah şimdiki halime bakıp, e, üstüme ne kadar çok şey kattığımı düşünürüm ve görürüm. Galiba, e, evet, bu kadar.
Peki yirmi yıl sonraki Mina'yla tekrar bir röportaj.
Ya, yapalım, lütfen yapalım. Ben çok keyifli.
Tamam.
Yani bu sorgu odası, e, beni biraz gerdi açıkçası. Ama <laughs> onun dışında bence çok keyifliydi. Ben yirmi yıl sonra tekrar aynı şeyi yapmak isterim. Bakalım yirmi yıl sonra kendime söylediğim şeyler gerçek olmuş mu? <laughs> Evet.
Sözleştik. Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.